Selamünaleyküm kıymetli Uyanış takipçileri. Uzun süredir bazı teknik aksaklıklar ve eksiklerden dolayı içerik oluşturamıyorduk. Ancak bugün yine karşınızdayım. Bugünkü konumuz on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçim günüyle ilgili olacaktır. Müslümanların demokratik seçimlere karşı tavrı nasıl olmalı? Oy kullanmalı mı? Kullanmamalı mı? Maslahat gereği oy kullandığımızda İslami açıdan bunun bir sorumluluğu var mı? Bununla ilgili konuşacağız. Öncelikle şunu çok iyi bilmeliyiz ki bugün Müslümanlar demokrasi ve laikliğin gerçek olarak tanımını bilmediklerinden dolayı sadece fikir özgürlüğünden ibaret zannetmektedirler. Oysa ki İslam'da da fikir özgürlüğü, seçim vardır ve dinde zorlama yoktur. Bundan dolayı demokrasi ve laikliğin ne demek olduğunu anlamaya çalışalım. Demokrasi ilk olarak Yunanlar tarafından ortaya atılmış, İslam'a ve Müslümanlara ait olmayan gayrimüslimler tarafından ortaya atılmış insanların kendi kendini yönetme biçimidir. Daha ziyadesiyle insanlar kendi kendine kanunlar koyabilir, hükümler verebilir, emirler tayin edebilirler. Peki laikliğin tanımı nedir? Laiklik, din ve devlet işlerinin birbirinden tamamen ayrı olması demek. İlk bakışta kulağa hoş gelebilir. Din işleri ayrı, devlet işleri ayrı. Ama aslında gerçek tanımı bu değildir. Yani Allah içki haram der, laiklik ilkesi ve ülkesi kendi içerisinde buna izin verir, üretir, hatta bundan vergi alır. Allah faiz haram der, laiklik ilkesi ve ülkesi kendi içerisinde buna izin verir, bankasını açar ve bundan vergi alır, hatta halkını sömürür. Allah kumar haram der, fakat laiklik ilkesi ve ülkesi kendi vatandaşına kumar oynatır, hatta kumarbazlardan ve kumar yerlerinden vergi alır. Allah zina haram der, fakat laiklik ilkesi ve ülkesi kendi ülkesinde zina evleri açar, parantez içinde kendi kızlarını erkeklerin iğrenç emellerine teslim eder ve onları oraya mahkum ederler. Peki Allah Azze ve Celle insanların kendi kendilerine kanun koymalarına, hükümler ver-, vermelerine izin veriyor mu? Rehberimiz Kur'an-ı Kerim Yusuf Suresi kırkıncı ayet-i kerimede İnil hukmu ille lillah, Hüküm yalnızca Allah'a aittir ayetiyle Rabbimiz mutlak manada tavrını ortaya koyarak kesinlikle hükmü insanlara vermemekte ve kendisi koymaktadır. Kur'an-ı Kerim sadece namazdan, oruçtan, zekattan bahsetmez. Ayrıca hayata dair her şey mevcuttur. Toplumsal meseleler, aile ve akraba ilişkileri, cezai hükümler, miras kanunu ve her şey. Allah Azze ve Celle emirleri tayin ettikten sonra bu emirlerin sadece Araplar için inmediğini, sadece geçmiş topluluklar için olmadığını ve kıyamete kadar geçerli olduğunu açıkça bildirmiştir. Kur'an-ı Kerim dışında başka bir kitap, başka bir peygamber gelmeyeceğine göre Kur'an-ı Kerim'de geçen bütün emir, yasa ve ibadetler kıyamete kadar geçerlidir. Müslümanlar olarak Kur'an'ın birazını alıp birazını almama, istediğimizi alma, istemediğimizi almama gibi bir lüksümüz olamaz. Kur'an bir bütündür, İslam bir bütündür. İçerisindeki bütün emirler bizim içindir. Kabul edip ittiba etmemiz farzdır. Onun dışına çıkmak, kabul etmemek, istememek ise küfürdür. Allah Azze ve Celle kendi hükmü dışında hüküm verenlere Maide suresinde şöyle demektedir. kırk dördüncü ayet: Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. kırk beşinci ayet: Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler zalimlerin ta kendisidir. kırk yedinci ayet: Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler fasıkların ta kendisidir. Yani dördüncü bir şık yok. Kim olursa olsun başa geçtikten sonra Allah'ın hükmüyle hükmetmediği müddetçe ya kafir oluyor, ya zalim oluyor ya da fasık oluyor. Dolayısıyla kesinlikle ama kesinlikle Müslüman onları destekleyemez, oy veremez. Oy verdikleriniz, kendi yerinize tayin ettikleriniz vekilleriniz sizin adınıza zulmedecek, sizin adınıza haram yerlere imza atacak, yeni haram yerler açacak, oralardan vergi alacak ve sizin adınıza kararlar verecek. Dolayısıyla yaptığı her günahın, zulmün, fasıklığın, küfrün, şirkin sizler de ortaklarısınız. Peki ehveni şerreyn, yani iki zarardan en azı olanı, iki zarardan en küçüğü olanı seçmek buna dahil midir?
Elbette ki hayır. Kısacası bir Müslüman Kur'an'ın tabiriyle ya kafir, ya zalim ya da fasık bir yapıyı, kişi ve kuruluşu kesinlikle destekleyemez, kendisine vekil olarak tayin edemez. Sonuç olarak başa hangi parti ya da lider gelirse gelsin, Allah Azze ve Celle'nin koymuş olduğu kanun ve hükümlerini çiğneyen, rafa kaldıranlar adına namus ve şerefleri üzerine yemin edecekler, isteseler de istemeseler de. Ayrıca demokraside fikir özgürlüğü tamamen safsatadır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ilk dört maddesini hatırlayalım. İkinci maddesi, Türkiye Devleti Atatürk milliyetçiliğine bağlı, demokratik ve laik bir ülkedir. Dördüncü madde ise bir, iki, üçüncü madde değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Dolayısıyla değiştirilmesi teklif dahi edilmemesi tamamen özgürlüğü kısıtlama anlamına gelmektedir. Demokrasi fikir özgürlüğü değil miydi? Türkiye Cumhuriyeti Anayasa'nın ilk dört maddesine göre şeriatı istemem, şeriatı teklif etmem, şeriatı benimsemem kesinlikle teklif dahi edilemez. Fikir özgürlüğü bunun neresinde? Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Bir Müslüman kesinlikle oy kullanmamalı, herhangi bir partiyi desteklememeli. Partiler de Müslüman olduklarını iddia ettiklerine göre bu tutumlarından, bu yollarından, demokrasiden, laiklikten, komünizmden, sosyalizmden vazgeçmeleri kesinlikle İslami açıdan gerekmektedir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.